Dünyanın kaderini değiştirecek olan yüzükten kurtulmak için verilen mücadeleyi konu ediyor. Yıllar önce üretilen ve Orta Dünya topraklarına savaş getiren yüzüklerin sonuncusu, yüzyıllar sonra ortaya çıkar. Amcasının kendisine emanet ettiği yüzüğün sebep olduklarından habersiz olan Frodo, büyücü Gandalf'ın anlattıkları sonrasında dehşete kapılır. Bu yüzükten kurtulmanın tek yolu, yüzüğü yok etmektir. Yüzüğü yok edilecek yere götürmek için kendini feda eden savaşçılardan bir ekip oluşturur. Bunun üzerine oldukça uzun ve zor bir yolculuk başlar. Orta Dünya'nın kaderi, bu insanların ellerindedir. Macera dolu hayatını ardında bırakarak, bu zamana kadar çıktığı savaşlardan farklı olarak iç huzurunu aramaya başlar. Ancak onun huzurlu geçen emekliliği, bir katilin ortaya çıkmasıyla kesintiye uğrayacaktır. Tanrıların yok edilmesini isteyen bu düşman ile zorlu bir mücadeleye girişen Thor, bu süreçte dostlarının yardımına başvurur. Ekip, amacına ulaşmadan önce onu durdurmak için zorlu bir maceraya atılır. Çinli bir kadın, kocasıyla birlikte Amerika'ya göçer ve burada çamaşırhane dükkanı açar. Yıllar sonra borç ve vergilerle başı belaya girmiştir. Bir gün kendinin başka evrenlerde başka versiyonları olduğunu keşfeder. Bu farklı dünyaların birinde oyuncuyken, diğerinde aşçı ve kung fu ustasıdır. Ancak bütün evrenlerde kötü birer karakter vardır. Bunun üzerine diğer benlikleri ile iletişime geçmeli ve tek başına tüm evrenleri kurtarmalıdır. İnsanlığın yuvası olan dünya, bir takım uzaylı canlılar tarafından işgal edilir. Askeri yönetim birimi, Jack adında deneyimli bir askeri dünya olarak adlandırılan terk edilmiş gezegene keşif için gönderir. Buradaki görevi, yaşayan herhangi bir canlı olup olmadığını kontrol etmektir. Ancak karşısına hiç beklemediği sürprizler çıkar ve gerçeğin sandığından çok daha farklı olduğunu fark eder.